Dünden daha acımasız yokuşlar, gelip de bir daha gitmeyen kışlar. Yorgun dallarımda yaralı kuşlar. Gelemedim, kızmıyorsun değil mi? Kanama başladı gül dudağında. Kurban edilmiştim son adağında. Tebessümler kaldı yar dudağında. Gülemedim, kızmıyorsun değil mi? Kimselere açıp soramıyorum. Seni sevgilere karamıyorum. Anlarsın, yerinde duramıyorum. Kalamadım, kızmıyorsun değil mi? İnat bu, açmıyor işte güllerim. Gök ekin mevsimi, zamansız derim. Boşluğa alışmış benim ellerim. Dolamadım, kızmıyorsun değil mi? Yar deste destedir, kaç kucak şimdi. Naram bir nar oldu, yakacak şimdi. İşin yoksa ara, dört bucak şimdi. Bulamadım, kızmıyorsun değil mi? Ben ümmiyim, okumam yok, yazmam yok. Derinden anlamam, çapam kazmam yok. Açığa alındım, sazım, süzmem yok. Bilemedim, kızmıyorsun değil mi? Bilemedim, kızmıyorsun değil mi?
İçimde boşluktu, talandı dünya. Benim taleyim yok, yazın eylesin. Uğur məndən qaçır, zəfər neyləsin. Məni öldürməyə zəhər neyləsin. İçimde boşluktu, talandı dünya. Yalandı, yalandı, yalandı dünya. İçimde boşluktu, talandı dünya. Yalandı, yalandı, yalandı dünya. İçimde boşluktu, talandı dünya.
Tufanda kırıldı kolum kanadım. Zaman yaman vurdu, ömrüm kalmadı. Beni duyabilen bir eşk aradı. Feryadım göklere çalandı dünya. Yalan, yalan, yalandı dünya. İçimde boşluktu, talandı dünya. Yalan, yalan, yalan. İçimde boşluktu, talandı dünya. Yalandı, yalandı, yalandı dünya. İçimde boşluktu, talandı dünya. Yalan, içimde boşluktu. Ah, ah, boşluktu, talandı, talandı dünya.